Hepinize tekrar merhaba, Max Payne 3'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Max Payne 3'ü ikinci bölümden, ay üçüncü bölümden, daha sonra üçüncü bölümden devam ediyoruz. Türkçe mi yapmıştım? Türkçe yamada sorun vardı. Girdim oyuna, ilk kurduğum ISO'lu Max Payne 3 4 gibi, Max Payne 3 gibiydi. Böyle adam yerde kalıyordu işte, ne bileyim. Böyle duruyor, girdim oyuna böyle her yer şey sanki yok ama böyle duruyordu adam, böyle kafası mafası dönüyordu, bir şey oluyordu kendi kendine. Onun için kaldırdım Türkçe yamayı. Ne diyor? Press start diyor. Heh. İnşallah düzelmiştir. Türkçe yamayı kaldırdım. Evet. Hemen continue deyip devam ediyoruz kaldığımız yerden. Haydi bakalım. O ne lan? Beşiktaş var mı abi orada? Siyah beyaz da sanki böyle Beşiktaş şeyi gibi. Karanlık bir ortamda bulunmuş olabilirim çünkü biliyorsunuz kış sabahları biraz şey oluyor. Hava sanki karanlıkmış gibi oluyor. Evet, ben de şu an üşüyordum. Mont vardı. Mont çıkardım belki aksakal deriler gibi görünürüm diye. Neyse.
Apparently someone up in the nosebleeds didn't like the game we were playing.
Max! Paşa!
The money was gone, and I was next if I didn't get off the field.
Öküzün biri paşayı vurmuş dedim de niye bu kadar kasıyor bu oyun yani? Bu kadar da değil daha eskiden yani. Paşa! Koş paşa, koş koş koş.
Bullets came from long range.
Çüş, bu kadar da kasmıyordu lan.
They were well-armed professionals, and I was starting to feel decidedly amateur.
Paşa koş. Koş lan canımdan oluyor. Sadece bu bölüme özel mi kasıyor bu? Ne biçim bir şey bu? Sıktı adam ıskaladı. Oğlum niye böyle görüyoruz ekrandan? Ha, böyle gördüğümüz için mi?
Okay?
Benim ekran kartım uyumuyor ya.
Yeah. All right. Let's go.
Let's go. Tamam abi, let's go da.
Gotta be a first aid kit around here somewhere.
Biz acıyın, biz paşayı bak, biz sizi kurtardık, kızımızı kurtardık ya. Acıyın ya.
Ya neden yavşaklık yapıyorsunuz abi? O ne lan, ne güzel parlıyor be.
I'd been shot more times than I could remember, but this felt different.
Dur dur, merdivenler. Ha, dur ya, paşa daha önemli.
Maybe fate was sending me a message, trying to tell me my luck was finally about to run out.
Canı zaten paşanın baksana ta kafasına dolmuş taşmış.
Or maybe I just severed an artery and was bleeding out like any number of fools who got shot playing with guns. Either way, I was failing fast.
Kafanı paşa 1 milyon olduğu için mi böyle ekran titrediği için kasıyor abi? Yoksa bana mı kasmış gibi görünüyor? Yok abi, bizim çok kasıyor ya. Paşa niye kenardan gidiyorsun? Döndüremiyorum ki adamı. Dön paşa. Pinkers yok mu lan yanında, sana o kadar Pinkers aldım. Aha. Aha bizim eleman koydu birine. Ne yapıyor lan, göremiyorum ki, bulanık. Ya amma salaksın, koy bir tane şöyle bir diz. Bak hala yumruk atıyor ya. Galatians mı? O ne biçim takım lan? Galatians Fiji.
At least one of us had a gun now.
Abi bu kadar kasma nereden geldi amına?
That raised our chances of survival all the way from nil to slim.
Oo, futbolcular. Bu kim? Zenci. Bu kim? Onun ikinci kardeşim ne yani? Benziyorlar da. Galatians. Ben de geri gördüm böyle bir şey mey sandım ya. Galatasaray falan filan sandım.
Come on, man, let's go.
Adamların soyunma odası nerede abi? Her şey var, bir soyunma odası yok. Soyunma odası yok vallahi yok.
The guy with the bag must have got hit. He's bleeding all over the place.
Kan var lan.
He's not the only one.
Oranın içine mi saklandı yoksa oranın içine ceset mi atıp kaçtı?
He went this way.
Ne oldu yani? Olay nedir? Ben bakacağım onun içine, sen bakma. İlk önce ben bakacağım. Yok ben merak ettim. Bir de güzel takılmış ha, o kadar resimleri falan var. Tek yıldız lan. Galatasaray ne boktur. O ne? Nereye geldi?
So this was it. My easy retirement money. My blood-stained 401k.
Sabah pay.
A chance to drink for free while chaperoning socialites around town and making sure the cool people didn't get too close.
Mouse'da sorun yok ben şu oyun ekran kartım işlemcim süper olsa var ya vallahi ne biçim videolar çekerim de. Oo abi adamların soyunma odasına geldik.
Brochure sure didn't mention any of this shit.
Anasını satayım, bu ne lan? Soyunma odası mı? Zengin evi mi? Bu ne lan? Adamların özel sıcak jacuzzi televizyonu var lan. Oha ben buna koyayım. Şüş.
Lan adamların özel banyo küpüymüş. Galatians mıdır ne yoktur. Özel jacuzzi'si var, sıcak, orada televizyon izliyorlar. Saat 88 88. Öyle saat mi olur? Lan adamların özel tek tek şey yapacağı yer bile var amına koyayım ya. Banyo yeri. O kadar adamlar annesi babası alo anne sen özledin diyecek bir telefonlar bile var. Ama bizim Max'in yok. Yok çünkü karısı kızı yok. <laughs> Ağlayacağım ben de. Ne oluyor abi ya? Havuz terlikleri falan. Aha. Aha Max gidiyor. Paşa hayır.
Not a problem.
Ne pro... Nota problem. Ne problem? Sana problem var mı? Paşa. Abi benim anlamadım her şeyler ve şu banyo terliği nedir abi? Galatians. Her yerde Galatians var lan. E biz nasıl çatışacağız abi? Bizim eleman uçtu. Aha. Birini vurdu vallahi. Bizim elemansa sıçtık ha. Lan şak diye girilir mi içine manyak? Bir bak sağına soluna.
Oh. Looks like I missed all the fun.
Ay.
You see there, Grandpa?
Bu arada yağmur bas yavaş yavaş geliyor. Hani tık tık cama.
Come on.
Gözlü camda gitti.
I'm getting flashbacks to that wedding we worked in Aruba.
Aa, top mu oynayacağız? Hadi top oynayalım. Ben kaleciyim, yok sen kaleci ol.
Back to the good old days when I thought I might actually like this job.
Aa, gol attı lan herif. Max sen de mi çekeydin oğlum, içimde kaldı ya.
Dumb sport.
Hey, careful, my friend.
Allah içimde kaldı, bir çekeydim bir gol olur.
That's blasphemy in this town.
Aha geldik herhalde sağlık odasına. Ah tamam. Şimdi Max'i bir iyileştirelim, ağzınıza sıçtım.
You okay, bro?
Never better.
Ne oluyor lan? Okey adam.
What deal was this anyway?
Yeah, I will.
Sandalyeye niye bindin oğlum, oturmayacağım mı? Pinkers minkers ver lan bizim adama.
Is it bad?
Orada dolu Pinkers vardır ha.
Be a lot worse. Thank you.
All right. Here we go.
Paşa korkma, acımayacak. Sen paşasın, paşaların paşası.
Put the sleeve up. Come on. All right, don't be a pussy.
So what now?
Vallahi kurt adam, vallahi sana da helal olsun.
Make sure the right clowns give him the money.
Diğer Marcelo budur, ne boktur, Marcelo var ya böyle. Şöyle şöyle yapan. Onun gibi değilsin sen, en azından tam tipsizsin mipsizsin de yani bizim gibi yakışıklı tabi olamazsın da.
What the hell do you think that was? Gate crash a little wine and cheese party.
Yani en azından bir yardım ettiler, sağ ol canım benim.
I have no idea. These Sao Paulo brothers could be anyone.
Yesinler senin sakallarını. Silahını da çok Hadi bak.
Well, access to high-powered sniper rifles and trained killers.
Bana mı verdin silah? Sağ ol canım benim o şapkan.
Pretty much everyone.
O şapkanın bana da buldu bir tane hoş bir şapka. Nereden aldın? Migros parti yaparlarken mi aldın? Nereden aldın? Ya söyle abi tamam.
So what now, Einstein?
Ama şey İslam'a cimrisiniz.
I guess we give Comando Sombra their money.
Aha herifler geldi.
Make sure they know we did not try to trick them otherwise. Fabiana, she won't come back.
Bizimkiler geldi. Save yaptı oyun gene.
Come on, come on.
Caralho, mano, não faço ideia, foi uma
Niye bu kadar kasıyor bu ya? Dur bakalım oyuna ben bir gireyim, kasacak mı bu kadar? Şu an oyunda mıyım?
Cala a boca, porra! Se concentra, caralho!
Ha, şimdi geldim.
As freaking out as we are.
Oha. Bunda kasma. Şimdi dur şunlara bir ne yapsak? Zaman yavaşlatma da yok ki. Bizim eleman ne yapıyor lan? Sıçıyorum evladım. Zaman yavaşlatma nerede ben sıçarım mı? Abi oyunun kasmasından verme bu oyunu. Lütfen kara vurdu olmuş. Bizim eleman ne yapıyor ya? Abi oyun çok kasıyor. Bunlar babadan oğlan nesine mi lan her yere geliyorlar? Can sen orada ne yapıyorsun öyle angut gibi dizilmişsin? www.maxpayne3.com yani istersen gel ya bir öldürelim bakalım. Bir var mı kafanda abi, var mı içinde ibnelik? Hatır herifi bir indirdik. Uuu herif iyi yardı ha.
Koy bir tane daha be. Ha şey bitti. Merminin yönünü falan değiştiremiyoruz mu be ya? Oo, herifi yardık. Var lan mı lan başka dangalak? Pardon demek Max. Ha şöyle gidebiliyormuşuz. Kalk canım. Şu topların eline bırak, bir gol mol yapak. Dur gel top. Hop hadi. Dur gol olmadı. Atacağım ben. Max hadi adamı. Hadi paşaların paşası koy şunu. Kaleye değil lan topa.
Clear. Come on, move.
Evet topa. Hayır lan top patladı. Dur, topunu patlattı. Çık neredesin? Nerede bu? Herif de pompalı valla. Bunda ne var? Bunda bir sikim yok. Buradan mı? Hayır. Nereden? Şuradan mı diyeceğim? Herhalde orada kapı açık çünkü. Ben çabaladım da. Dur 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 dur. Al aga onu. İkili silah geç baba. Nereden abi? Kaldım ben burada. Mal gibi. Oyun kasması zaten. Bu dün bu kadar değildi arkadaşlar. Siz de gördünüz. Aha Max Paşa topu götürüyor. Max Paşa kendisi kaleye girdi. Seninkiler şapaladım da dayı. Aa buradanmış. Öyle desene manyak herif. Beni bekle ben de bakayım.
What am I, button pusher?
Yeah.
<laughs> Bir dedi ki neyim lan ben düğme basıcı mıyım dedi.
Good job.
Just another day at the office, huh?
Should have known this wouldn't end well.
Didn't even begin well.
Bu kadar kasmayla ben hiç oynayamam abi ben bu oyunu.
Hardly a textbook hostage exchange.
İmkansız. Ben oynayamam böyle.
I guess someone must have skipped that class.
Çok kasıyor. Bu kadar da değil abi eskiden ya.
Okay, come on. Let's go.
Bu video bitsin. Şey yapacağım bunlar.
How's he going?
Ya evet arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim, durdurmayayım, bitireyim. Çünkü oyun çok kasıyor. Hadi kendinize bakın.